Bir ortamda vereceği karardı. O da biz inanırız ki insanlarımız, Türkmenlerimiz bir siyasi ve iradesiyle özünü Türkmen yazdıracağına inanmıyor. Birinci hedeften de Irak'ta bundan sonra Türkmenlerin asli unsur olarak tescilini istiyoruz. Birinci hedefimiz budur. Yani bugüne kadar hep Arap dedi, sen Kürt dedi ama bizler de onlar kadar var orada. Bunun dışında bugüne kadar Irak'ta hakkımız olan hiçbir şeyi almadığımıza inanırız. Yani Türkmenlerin aydınları olarak, kültürlü insanlar olarak ve bunun için de ortaya çıkan bir kuruluştur. O da nedir? Irak'ı bir silah alanına döndürdü. Benden daha iyi bilirsiniz, o tafsilata girmeyeyim. İstediği kimin İran'la harp etti 8 sene, ondan sonra Kuveyt'e girdi, çıktı. Baş bela, ondan sonra Amerika'yla, yani dünyada bir başka ülke kalmadı harp etmesi. Bu da insanlarımıza ezildi. En fazla da bizler ezildik. Baktığımız zaman insanlarımıza bir defa dünyayla izole ve tecrid edip özlerini. Yani bir azil vurup üzerimize, azil sadece şey değil, ekonomik vurup, kültürel vurup, dünya haberlerinden de almışsınız. Dünyadaki teknolojiyen de vurup üzerimize. Dünyadan habersiz insanlar tavuk edip ve bunu da yarabilmedik biz. Maalesef hiçbir zaman yarabilmedik bu işleri. Yardığımız zaman da birer korkumuz var idi. O da oradaki insanlara daha fazla eziyet edeceği. Şimdi hamdolsun bu bir defa o şeyler kırıldı, açıldı. Nece Berlin'de 90'da. Bugün rahat buralara gelsiniz, buraları göreceksiniz. Türkiye'deki en azından gelişmeyi göreceksiniz. İnsanların bu saatten sonra artık dünyada haberler saat başı yarım saat bir aldığımız haberler var. Sizlere de maalesef bunları sizlere yetiştirebilmiyorum. Dünyada bir şeye benzedir özünü. Bu asra deyir bilgi çağıdır. Bilgi çağı, bilgi çağı, malumat çağıdır. Bu tabadül malumat şey arasında çok hızlıdır dünyada. İstediğimiz yere istediğimiz şeyi alırız. Bəs Irak'tan alabilmiyoruz. Çok zorlanırız. Dünyadan indi burada oturup Türkiye şeyi bir bilgisayarın başına geçirdim sizi. Türkiye'de ancak müessese var. Mahrem veya mahrem olmayan, yasak veya yasak olmayan müesseseler hakkında bir fikir isterseniz ögünüze gelin. Naksı üzere siz ögünüze gelin.
بدون istisna. Onu genelkurmayından tut bilmem ne. Hepsi ögümüze geldi. Hardan başlayır, nedir hedefi, nedir içeriği bir kere geldi. Bir bebeğin önüne bile geldi. 10 yaşında bir çocuk ilkokulda bile onlara bakır, okur, edir. Dünyadaki insanlarla buradan bilgi alır verir. Bu nedir mevzu? Ve kimseye demiyor sormak yok her şey. Yasak diye bir kelimeni kaldırıplar. Yani memnu diye bir şey kalmıyor dünyada. Bu yasaktır veya bu memnu'dur diye bir kelime yoktur. Ama hala biz eşidiriz bizim hemşerilerden. Bir şey yaptığı zaman ama deyir bu memnu'dur. Memnu diye dünyada kalktı bu. Yani memnu kelimesi bu yasaktı, bu yerdi. Yoktu çünkü varlık olan dünyada bizim de inandığımız en büyük Allah'ın yarattığı varlık da insanoğludur. Ve insanoğlu en değerli bir şeyden vazgeçmiyor. Aynı millettik, iki ayrı devlettik. Bizler gidip bunların da iyi yaşamalarını her zaman müdafaa edeceğim ve savunacağım. Bunu net bir şekilde diyorum. Ve bundan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Hiçbir şeye de inanmam. Eli zamanla taş altındadır. Çıkarttığı an her şey yapar.